Bugün LOS takımıyla çok çekişmeli bir maç oynadık. Kendilerini öncelikle Ramazan Cup'ta birinci takımlarını şampiyon oldukları için tebrik ediyorum. Kendileri çok iyi takım, sağlam takım. Senelerden beri bu organizasyonlara katılan bir takım. O yüzden ne kadar iyi olduklarını biz biliyorduk. Zaten liderler namağlup 7'de 7 gelmişlerdi. Bundan sonra da yine galip geleceklerinden zaten şüphe yok. Biz de bu takıma göre hazırlandık. Biraz daha savunma yaparak oynadık. Biraz daha topa hakim oldular. Bizden daha fazla topa hakimlerdi. Onları öncelikle oyunlarından ötürü ve burada bize kendileriyle maç yapma fırsatı bulduğumuz için teşekkür ederiz. Kendileri iyi bir takım. Tanıyoruz başkanlarını da ben çok iyi tanıyorum. Sosyal medyadan olsun, dışarıdan, buradan olsun. Onlardan özür dilemek istiyorum. Maç sonu çıkan gereksiz tartışmalardan dolayı özellikle Burak Başkanımdan özür dileriz. Diğer takım arkadaşlarımızdan da varsa kusurumuz saha içinde, saha dışında kusura bakmasınlar, haklarını helal etsinler. Maça gelecek olursak çok güzel bir maçtı. Öne geçtiler, biz öne geçtik. Tekrar denge sağlandı derken bir farkla biz kazandık. Bize nasip oldu maç. Maç hakkında yorumlarım bunlar. Bizim takımımıza gelirsek Zafer abi aramızda bayağıdır yoktu. O geldi. Gelmesinin etkisi oldu. Ayhan bugün çok iyiydi. Bitiriciydi. Tolga da aynı şekilde. Raşit ilk golü bulmamıza katkı sağladı. O da iyiydi. Serhat'ı ikinci yarı stopere çektik. Çok etkiliydi. Bir hata yapmasına rağmen stoperde çok etkili mücadele etti. Furkan Emre Bursalı zaten onu konuşmaya hiç gerek yok. Çok iyi kaleciliği. Zaten amatörde oynamadığı takım kalmadı. Bunun haricinde sizlere de teşekkür ederiz. Hakem arkadaşımız da uzun zamandan beri burada maç yönetmiyordu. Ona da hoş geldin diyorum. Sizler de yeni başladınız. Sizler de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.